Karanlık, sisli bir İzmit gecesi, tripteyim yine elimde resmin çok koydu. Elveda deyip gitmesi, bu kalbim onu harbiden çok sevdi.
Hey sen, sponsorumuz olan predunyam nokta com'a gelip Beço kodunu kullanıp bakiye yüklersen çekilişlerimizle bize destek olursun ve ucuz oyun alabilirsin. Kanalımıza üye olmak için katıl butonuna basıp istediğiniz düzeylerden birini seçebilirsiniz.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Alo. Bugün de ölmedim orospu evladı.
<laughs> Bugün de ölmedi.
Beni gel habı mapustan al da.
Geliyorum, geliyorum, yarı yoldayım. Meğer düşmüşsün mapus damlarına, geliyorum kardeşim almaya.
Meğer içeride öğüt veren çok uluy da.
<laughs> Meğer içeride sana öğüt veren çoksa bana da çoktu da.
Haydi gel da.
Yedi kere sabun düşürdüm, sekiz kere siktiler da.
<laughs> Haydi gel buraya da. Selamın aleyküm da. Ben ne yapayım?
Aleykümselam da.
Arabanın üstünde mi geleyim da?
Burak adamı kucakla da.
Kişiden yok.
Kucaklayayım kardeşimi da.
Gel sana bir sarılayım, özlemişim da. Oy benim kardeşim da.
Canım kardeşim da.
Av elindekini sanki biraz bana vuracakmışsın gibi geliyor da.
Öyle bir şey yok da.
Mustafa mesele kıymetli.
Bırak lan kocanı.
Al beni kucağına da.
Gel abi sırtıma da.
Ben kendimi eve attım, Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz abi.
Dur ben şu <laughs>
Koskoca mekaniğin sahibi burada mı şey oluyor?
Av, <laughs> av bagajdan al da Gökhan abi.
arabadan bir ineyim da.
Av bagajı aç da Gökhan abi indirelim.
Bin de kudursun. <laughs> Bin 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 kudursun bırak.
Neyse dur ben sürerim. Kal bagajda.
<laughs> Az midesini bulandıralım bas.
Lan dur lan.
Aa!
Bagaja gir. Tekrar bagaja gir. Yerine gir.
İn in in.
Geri gir.
Bagajda bir kap su ve bir kap yedi altmış iki mevcut da.
Aynen öyle da. İn bir.
Arabadan in da.
İn in.
Ben şurada Burak'ın annesiyleyim da.
Hayda bak nasıl girdi anasının oğlu.
<laughs>
O bagajda çıktığımda annen de benimle beraber çıktı umarım Burak.
Abi ayıp ediyorsun abi. Anneme niye hakaret ediyorsun?
Sen ne diyorsun oğlum?
Etmiyorum abi.
Bagajda yeteri kadar keleş mevcuttur da.
Yanında da balık yeme var da afiyet olsun da.
Oh be.
E, ben de size araba koyayım.
Başım ağrıdı.
Ben de ananın avına koyayım.
<laughs>
Tamam. E, sen niye beni annene seviyor?
Anana sevmiyorum ki.
Sen ne dedin bana?
Avva koyuyorsun.
Terbiyesiz herif, oha be.
Evet, seni seviyorum demek.
Ha, aynen. Anneni seviyorum.
E, niye?
Aa sekiz yüz doksan bir dolar fatura mı olur amına koyayım, bu ne ya?
Efecan ben artık olay istiyorum. Vahşet istiyorum. Herkesten düşman olmak istiyorum. Şehirde adam gibi gezememek istiyorum kardeşim. Ah!
Şimdi niye öyle oldu ben onu tam olarak anlayamadım.
Chapter
Bir tık.
Oysa ki arabayı da yeni almıştım. Ah.
Çıkartalım Efecan. Şuradan bir bıçak al da milleti bıçaklayalım.
Karlı havada Bayırdan yukarı çıkan Mitsubishi'ye çarpmış korsa gibi hissediyorum kendimi.
gasp edelim. Aynen anamın amcıyı.
Hani paran yoksa tabii yaptıramayacaksın da.
Eee?
Hani şöyle ikinci rengini de değiştirip farklı bir hava katabilirsin.
Sonra katarım olursa. Allah bu fakirliğin gözünü kör etsin amına koyayım.
Allah fakirliğin değil fakirliğin etsin kardeşim.
Vallahi öyle.
Bu renk çok iyiymiş.
Fak. <laughs> Aptal orospu.
Bu renk bayağı iyiymiş.
Yolda kaldım diye.
Canım canım su.
Ya.
Canımsın. Ne dediler?
Damla su. Erikli su.
Boş yapma amucuk.
İşte o çocuk. Ondan sonra biz de ağzının payını verdik ama hoşlanmıyorum ibineden.
Amına koyduğumun piçi. Kim artistlik yaptı diyor.
Eyvallah abi. Dedim ya, anlatıyorum ya sana, bir saattir anlatıyorum ya.
Ya orospu çocuğu anlatmıyorsun ki.
Diyorum ya bize artistlik yaptı diye.
Senin ananı sikerim şimdi.
kaç amına
Hastaneye gideceksin he? Amına amına.
Ah, aynen.
<laughs>
Neyse ben de karışayım bari bir ona bir ona. Tamam rahat durun lan orospu çocukları.
Hastaneye mi gitmek?
rahat Durmazsanız annenizi Sikeceğim, bu son uyarımdır.
istiyorsun?
Amına kodumun çocukları.
<laughs> Aaaa!
Aleykümselam. Abi şu arabayı satayım sana Aksel abi.
Emine!
Arabam var. Teşekkür ederim canım.
Vurma lan!
Vurmayın vurma.
Arası evladım.
Vurma ananı sikeyim seni. Vurma diyorum sana.
Ya ananı sikeyim senin ya. Of! Mal!
Orospu çocuğu.
Burak.
Heh.
Burak beni hastaneye götürsene.
Biri de beni sike sike bayıltsın bari. Türk filmlerinde böyle oluyordu.
Ben nereye yaslan? Şöyle geçeyim şuraya.
<laughs> Yok yok yok.
Geç bakayım.
Yok bu, Cenk Burak hiç affetmez. Duvara muvara dönme.
Kapının bir şey şey.
<clears throat>
Sana bir şey diyeyim mi? Şu arabayı ben aciliyetim ve kardeşlerime uyumum olmasa asla satmazdım. Net. Gel bir dene. Plakası Da çok güzel.
Pardon.
Sikiş üç yüz otuz iki.
Dayanamayıp zaten kendileri gidecek.
Bana biraz anamızı sikecekleri gibi duruyor.
Bana da.
Dur şu Michel'in
Oğlum ne oldu lan size bu kadar?
Alacak ama.
Ne oldu oğlum size bu kadar? Siz eskiden bu kadar korkak değildiniz.
Sanki tanıyor ya beni yarrak.
İnsanın korkması gereken şeyler var, korkmaması gereken şeyler var. Bu hayatta. Da.
Yapmadık mı kafayı, dalmadık mı bunlara bugün?
Öyle bir şey yok. Ayık kafayla oğlum götün yiyorsa.
Ben ay kafayla bunlara dalmam.
Gördün mü, dayanamadı yavşaklar, gördün mü?
Silahı da var.
Öyle korkarsınız işte.
Piyasanın amına
Ee, sikeriz annenizi orospu çocukları.
Am, am çubukları.
Amına koyayım.
Hayırdır lan?
Adamlar buradayken hiçbirinizden ses çıkmıyordu.
Ya
Ya.
<laughs>
ne ses oğlum, manyak mısın?
Ben kimin yükseldiğimizi bile bilmiyordum ki amına koyayım.
Ses çıkarmayı değil ses.
Sikiklere bak lan.
Allah uçak mı geçiyor ya?
Ne oldu lan?
Buna ha yok bir şey geçti. Geçtik uçak. Şimdi bak.
Ghostço yüz lirayı gördü amına.
Onlar için de bu saygısızlıkmış ki gerçekten saygısızlık ama ben de şey dedim onlara.
Neymiş saygısızlık oğlum, osuruktan bir yelek mi amına koyayım?
Ben daha ya öyle de işte. Öyle de deyip geçmemek lazım.
Ya şimdi bunların kültüründe o ters.
Ama şimdi olay şu. Dur bir dakika. Ya bir sus bir! Şimdi şu onların kültürüne ters de.
Anca anladı amına.
Şimdi şöyle bir şey var. Bu
İlla şimdi buradan çekeceğim emaneti. Ver dayı bana bir tane emanet bakayım. Aynen öyle.
Selamünaleyküm.
Dayı,
Uzaklaşın lan, doğrarım hepinizi.
dayı bana da maçata versene ya.
<laughs>
Adamın amına korun.
iki yüz dolar.
Kralın araya yok.
Artı sesi geldiler.
He.
Kardeşim racon sevmeyen yarrağımı yesin.
Önce gidip sıkıntı çıkartalım.
Bir atasözü vardır, bildin mi? Lan sen kas
Hayırdır lan?
Ne diyorsunuz lan siz?
yığını.
Ne diyorsunuz lan?
Hayırdır lan?
Oğlum hıncımızı senden çıkartırız.
Orospu çocuk musunuz lan?
Keyif.
Bugün Onur'dan dayak
Tani.
Üstün olduğun tek şey bel altı şu an, farkında mısın?
yedim. Bugün, bugün hop nasıl kaçtım ama?
Emini. Aferin lan sana.
Hislerim çok yüksek. Hop gördün mü buraya?
Amına koydum, ne oldu? Yarak kafalı seni.
Ha sikerim hepinizi, dağılın lan.
Aa, o ortada savrulan neydi lan?
Hı, şimdi bana böyle yaptın ya.
Dağ, dağılın lan.
Oha! Bak bak
Dağılın
<laughs> Amına
uçuyor.
oğlum, bana tek Kennedy derler, sikerim hepinizi ha.
koydum. <laughs> Oğlum bak sikerim ben lan ha. Caz yapma lan,
Ne yapıyorsun lan?
Oğlum caz yapma, sikerim ben lan ha.
sikerim ben lan.
Orospu çocuğu. <laughs> Bana bak lan.
Ne yapıyorsunuz?
Dört, dörtlü döveceğiz seni şimdi. Bir oğlan çek bir olay.
Ne bu, ben bu filmin tam tersini izledim.
Hazır mısın?
Normalde tam tersi olmuyor mu bu?
Öyle bir şey yok.
Yok, o altılı oluyor.
Altılı mı o?
Black nokta com.
Bir de, bir de annen lazım değil mi Burak?
Yok beş bir bir değil miydi kardeşim?
Amına koydum seni.
Ne komik adam ya. Amına kodumun çocuğu seni ya. Bu esprileri kimden öğreniyorsun sen?
Şakuz. <laughs>
Gene derken.
Nasıl gene yani?
O lan
Abi ya.
Bir yumrukta
genç bak.
Oha.
atarsan senin gerçekten anneni sikerim bak.
Sen nasıl vurursun lan Beço ya?
Ya oğlum durun rahat ya.
Amına kodumu.
Geri zekalı bunlar. Vallahi geri zekalı ya bak.
Efecan kaç, burada büyük sıkış var. Ben, ben bana sakın vurmayın.
Oğlum siz, siz geri zekalı. Bak bana bir yumruk sekerse gerçekten siz...
Hadi Beço. Galeriye gel Beço.
Amına koydum.
Onun ne oldu?
<laughs>
<laughs> Amına koyduğum o çocuğu şempanze gibi fırladı oradan.
Beço iyi misin?
Ah abla aradı.
Ne diyor?
Konum konum at.
Ha gel şimdi bin şu arabaya, Yiğit.
Ona mı?
Ablanı yerim ha. Bin.
Can, Can abi duymasın siker.
Yarrağımı yer.
Meğer Erik de da.
Can abinin amına koyuyorum ben.
Atla Beço.
A, takip edin lan beni.
Atlayacağım ananın amcığına.
Galeriye gidiyoruz. Galeriye ilk.
Hayır galeriye falan gitmiyoruz, gel. Bakacağım şimdi.
<laughs> Oğlum altına niye yazdın geri zekalı?
Yazdım.
Var kardeş.
İllahi gelsin bana posta koyamaz oğlum. Hayırdır amına koyayım. Buradayız amına koyayım.
Tehdit var amına koyayım. Gel amına koyayım. Adres burası amına koyayım.
Geliyor ama.
Hayırdır amına koyayım.
Bir motor geldi kardeş.
Gelsin.
Ah abla gelmiştir.
Yok yok, annen sesli mesaj atmış Mirza.
Seni hiç alakadar etmez kardeş.
Siktir lan.
Aha.
Aa, hoş geldin abla.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım?
Ee, ne yapalım? Seni bekliyoruz.
Topluca mı?
Ha?
He.
Topluca mı?
Evet. Geziyoruz sabahtan beri.
Ben yapamam yalnız hepinizi.
Benim bu muhabbete kalbim dayanmıyor.
<laughs> Neyse Burak elendi. Uslu uslu dinle tamam mı Beço? Sakın abinin yüzünü kara çıkarma.
Çok zengin oğlum.
altmışa kadar sayıyorum, altmış bir değil.
Beço yorum attılar sana bak Beço.
Senin ben ananı sikeyim, bunu mu attın ata?
Beço. Resim çektim oğlum, ne oldu?
Beço sakallarını ne ara uzadı yazmış melodi. <laughs> Öyle mi oluyor bu işler?
Abla bence önce tanımadığın adama saygıyla yaklaşırsın ki taşaklı bir adam olursa ananı sikmesin.
Ben aradığımda bana canım cicim bebeğim diyecekse telefonu açmasın.
Bir daha açılmasın.
Açarsa bir dahakine o telefonu onun götüne sokarım abla, haberin olsun.
Söyleriz dur be oğlum, kudurma.
Kuduruk tam kuduruk ya.
Ne olacak oğlum ya?
Tam
Bilmiyor mu mevzuyu?
Hayır.
Dikkat edin.
Görüşürüz.
Hayırdır amına koyayım. Buradayız amına koyayım.
Bir git amına koyayım. Şapalığa vuracağım şimdi, ablam abla demeyeceğim.
Kültür mültür yapmışlar kendilerine. Şimdi bu gerizekalı beço ne yaptı biliyor musun? Biz o postaya koyduktan sonra.
Hı.
Orospu çocuğu gitti adamın motorunu düşürdü M C sırası var.
on numara hareket.
Onun hareket değil mi?
Evet.
M C'nin motoru namusu gerizekalı öyle düşün.
Çok da sikimdeydi.
Adamlar açısından. Aferin. <laughs>
<laughs>
Ee?
Bugün de orospu çocuğuyuz ya.
<clears throat>
Öyle bu kadar.
Galeriye geç bekle aslanım. Bak herkes yardım ediyor.
Altıymış abi bana.
Benden beço.
Ben ve Burak.
Ha.
Danaya girer gibi M dörde giriyoruz.
Bana ne yardım etmiyorlar lan?
O kadar abilik, abilik yaptık yani.
Şerefsizler.
Hayırlı
Şunu bana sarsanıza.
<laughs> Bunu sana sar sarayım mı lan sana harbi bunu?
Aa ben Şılagın G T alabiliyordum.
Sarsana.
Ben ne yaptım?
Ya gerizekalı.
Ne?
Şılagın G T ne?
Lan Şılagın G T dedenin arabası işte, onu alalım amına koyayım.
Ya saçmalama oğlum ya.
Hayda.
Dedemin amına koyayım, ona binebiliyor musun?
Nananın amına koyayım. Ben bilemiyorum. Burası çocuğu adama yaklaştım geçen.
Gerizekalı.
Dedemin amına koyayım.
<laughs> Gerizekalı.
Şu geçen karda kar yağdı ya geçen. Gittik bundan balık tutuyoruz, bir tane kız geldi. Kıza baktı. Aynen şu şekil söyledi. Bu havada şort giyenen kendi amına saygısı yoktur da. <laughs> Ve kız onu koydu.
Öyle bir şey demedim.
Oğlum hurdaya sattırırım yine de almam.
Senin ne çirkin bir ismin var ya.
Ya ne, ne demek çirkin? Mirza ne güzel işte, R falan var.
Ananı sikeyim ya. Kibrit, ananı sikeyim. Kibrit markası gibi amını sikeyim ya.
<laughs>
Burak ruhsatını getiriyorum hemen az. Sen
Getirme amına koyayım. Z dört alacağım ben. Yanlışlıkla aldım bunu. Yolla bunu geri amına koyayım. Yolla bunu amına koyarım. Bu ne ya?
İade kabul ediyor musunuz?
Neyi?
Evet, iki arabayı galeri arkasına satıp nasıl ikisini
Ya benim arabam ne güzeldi ya.
Şimdi ne kadar para kaldı sizde?
Kaldı sikimin başı.
He,
tamam, o sıkıntı değil. Bir rengini değişelim bakalım nasıl duracak. Al Efecan'ı da.
E geri ben binerim oğlum. Beço yok ki.
Dışarıda değil mi senin araban?
Aa amına kodum, bu koltuklan aynı renksin, görmedim.
Üç tane yedek anahtar oluyor mu?
Ha, oluyor oluyor.
<laughs> Oluyor, al bak.
Al.
Al ucundan gel tut bakalım oluyor mu yedeği?
Al bakayım şu yedek anahtarı. Oğlum bu hemen eğiliyor amına koyayım. Aynı annesi.
Bakayım.
Amına koyayım.
Anam oha be, yapmayın şöyle amına koyayım. Küfür etmeyin ya.
Gel bakayım.
Annem benim en narin.
Ee?
Gerçekten.
<laughs> Özür dilerim, gel sarılayım lan.
Benim en narin yerimden vurup duruyorsun.
Kardeşim benim ya. Gel sana bir sarılayım.
Bak şimdi bak şimdi bak buraya bak.
Emini siktiğim, bir daha espri yapma lan.
Burak, bu arabanın süspansiyonu bozuldu.
Burak X beş almışsın.
Kesme fatura. Kesme fatura, bu ne?
Burak. X beş almışsın kanka.
Arabayı niye offroad yaptınız amına koyayım? Hayırdır amına koyayım?
Hayırdır amına koyayım, yerimiz belli amına koyayım. İzmir amına koyayım.
Oy.
Aslında güzel lan.
Bir de şeyde bir özellik var.
Mustang'de. Mustang'de bir özellik var Burak, biliyor musun?
Biliyorum, ananın amını direksiyonun altına koyuyorsun.
Uf, arabanın güzelliğine bak.
Orospu çocuğu ne olur.
Bu kadar terbiyesiz bir insan olamaz ya. Yeter artık, abartıyor abartıyor. Cezalı taksiyle gelsin. Şey, hurdaya mı satacağım?
Evet, hurdaya vermek zorundasın ya da birine satacaksın.
Allah razı olsun. Vallahi çok iyi. çok...
Yani geçmiş olsun kardeşim.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Çok sağ ol.
Giren girmiş yani.
Allah Allah. Neler diyorsun? Hiç çıkartma ihtimalimiz yok mu bunu?
Hayır maalesef.
Anladım. Tamam. Sağ ol. Niye ağlıyorsun? Hayırdır?
Üzüldüm.
<laughs> Bana girdi, sana mı girdi? Niye bu kadar üzüldün?
Olsun, sen benim Alper'imin kardeşisin.
Nerede Alper'in orospu evladı?
Allah. Nerede şerefsiz?
Sanırım senin de Alper'inden haberin yok.
Evet, haberim yok tavşanımdan.
Tavşan mı?
Tavşan.
Ne pis bir ilişki. Siz ne cıvık bir insansınız.
Yani neden?
Tavşanım ne ya? Al, al, koskoca Alper'e sen.
Ne yapayım? Senin gibi Çağla'yı döveyim mi? Ne yapayım?
Ben Çağla'yı dövmüyorum ki.
Sen döverek sevişiyorsunuz işte.
Tövbe tövbe, salak salak konuştun yine bak.
Çağla bana öyle anlattı.
Çağla boş yapmış.
Dedi ki biz dedi döverek birbirimizi seviyoruz.
Hayır öyle bir şey yok.
Ağzım burnumu kırıyor dedi.
Ya neyse kapatıyorum ben, sen çok pisleştin.
<laughs> Oğlum sen kapat.
Dayanamıyorum artık, kapatıyorum. Ne olmuşlar buna?
Vallahi bilmiyorum ki. Ben enişte diyorum Michelle'e zaten ya.
Niye?
Ama ne o erkek olanın karı olan bizimki. Sus diyor susuyor, konuş diyor konuşuyor, otur diyor oturuyor. Fino köpeğe dönmüş amına.
Neredesin lan?
Alo.
Gerizekalı. <laughs>
Ben almayayım tokum.
Beço su vereyim istiyorsan.
Yok ben tokum.
Susamışsındır diye düşündüm.
Tokum tok tok.
Su su içer misin?
Tok.
Su sevmiyorsan yarrağımı ye kardeşim.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Şuradan bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve buradan kanalıma like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, bana tıklamayı unutmayın. Kendinize, kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.